Evet. Ee, sevgili izleyiciler, şeye yaklaştık. Ee, Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e. Size bir güncelleme videosu çekelim dedik. Necati abi de bir yandan beni çekiyor <laughs> telefonuyla. Ee, on beş dakika falan gösteriyor Zagreb'in merkezine. Bir iki ihtiyaç molası verdik. Hava da güzel, gayet on yedi derece şu an arabanın gösterdiği. Ee, açık bir hava var. Dinlene dinlene geldik bu sefer. Evet abi, sen ne diyorsun? Takipçilere, sen de burada artık takipçiler seni,
Ah. Beni merak etmeye başladı.
evet, seni merak etmeye başladılar.
<laughs> Şey gibi bu. Fatih Altaylı'nın programı, bir YouTube programında ona soru soran Emre'ydi sanırım çocuğun adı. Vallahi işte geldik. Ben tahminimden daha rahat geldik.
Evet.
Yani her iki sınır kapısında da çok bir sıkıntı yaşamadık. Yani arabadan indirmediler desek yeri vardı. Sadece e, Hırvatlar indirdi sanırım, değil mi? Hırvat tarafında.
Evet.
O da normal tabii, o kadar güvenlik önlemi sonuçta.
Evet.
Ülkelerine kim geliyor, kim gidiyor bilsinler yani.
Tabii. Haklı olarak bir de Avrupa Birliği'ne girdiğimiz için.
Aynen. Bu seyahatin kendi adıma, kendi adıma ama en kötü tarafı kötü beslenme.
Evet.
Yani <laughs> onun acısını çekiyorum. Çünkü yemek saatlerimiz. Bu arada Görkem acayip iştahlı bir adam. Öyle böyle değil. Hani o nedir o? Belgrad'da porsiyonlar büyüktü ya, o porsiyonlar ona yetmiyordu bile. <laughs> Benim porsiyonları da bitiriyordu. <laughs> Öyle. Bakalım Zagreb'de nasıl bir mutfak bizi bekliyor.
Evet. Burada nasıl bir trafik şeyi var anlamadım.
Tamam, geçebilirsin artık.
Geçebiliyoruz herhalde bu şekilde. Evet.
Evet.
Bu arkadaş yol attı kendini. Kavşakta ışık yok. Herhalde sağdan gelen normalde ama şimdi buradan üst yola bağlanacağız.
Aynen.
Zagreb'de baktın mı abi, hava akşam nasıl olacak? Ee, Zemin futbol oynamaya müsait mi?
Güzel güzel. Halı saha ayarladık bir tane zaten.
Ayarladık değil mi? Evet.
Ayarladık ayarladık.
Ben de duydum onu.
Hava bu bölgede ben gelmeden önce bakmıştım. Yani İtalya'ya kadar hafta sonuna kadar hep böyle on beş ile yirmi derece arası gidip geliyor.
Güzel.
Akşamları sadece biraz bir tık daha serin olabilir tabii güneş battıktan sonra normal olarak.
Tabii o normal.
Ve evet, İstanbul trafiğine girdik şu an.
Evet, bir kırmızılık gösteriyordu zaten. Akşam iş çıkışına mı denk geldik acaba abi?
Ee, yani burada da eğer iş saat çıkışları böyleyse, evet yani şu an beş buçuk saat burada yerel saat.
Evet.
Biz şu an nereye gideceğiz peki Görkem?
Abi spontane. Bir merkeze atalım kendimizi ondan sonra.
Okey, tamam. Bu arada biz daha otelimizi bile ayarlamadık burada.
Evet. Biraz e, rastgele spontan seyahat yapıyoruz.
Hı.
Evet. Yalnız fark ettiysen burada da mesela aynı Sırbistan'daki gibi Z G Zagreb plaka.
Hı.
Hani bizde nasıl numarayla ise bunlarda da şey. Mesela İtalya'da öyle değil.
Ama ben e, Belgrad'da e, sadece B G değil, B, B diğer harfler de gördüm bu arada.
Tamam, onlar başka şehirlerden gelmiş.
Yo, gene şey atıyorum Sırbistan'ın plakası ama B G değil de B G C'si de vardı mesela yani.
Tamam, atıyorum o başka bir şehirdir mesela.
Ha işte olabilir.
Heh,
Belgrad değildir de başka bir yerden gelmiştir.
evet, olabilir. Evet. Güneş şeye karşı gidiyoruz. Çok sevmediğim bir yöndür. Güneşe karşı sürmek. Bir de abi akşam tam güneş batmadan önce o bir şey oluyor ya. Görüş düşüyor orada.
Hmm, aynen.
Ters ışıkta kalıyorsun falan.
Belgrad'a girerken de biz aynı şeyi yaşadık. Böyle gene gün batımında girdik. Güneş karşıdan vururken.
Evet. Şimdi
Sanki soldan mı gitsen?
soldan gidebilirim ama iki yüz metre sonra ne diyor?
Ha, dönecek miyiz?
iki yüz metre sonra sağdan gireceğiz galiba o yüzden.
Okey, tamam.
Tabii bizim bunların arkasına geçmemiz lazım.
Evet. Anladığım kadarıyla Belgrad'dan daha kalabalık bir yer burası.
Yani bilemiyorum.
Trafiğe göre çünkü
Ama Belgrad'da bu saatlerde girmedik abi. yedi buçuk sekiz sa- saatlerinde girdik Belgrad'a. Hatırlıyorsan hava kararmıştı.
hmm,
Burada yalnız düz mü gidecektik ya şuradan? İç, iç yoldan gideceğiz. Doğru yola girdik mi çok emin değilim ama girdik mi?
girdik girdik. Hı hı.
İyi ki doğru yola girmişiz. Orası pek iç açıcı değil çünkü. Kuyruğun sonu başını göremedim.
Biz doğru yere gidiyoruz mu? Önemli olan. <laughs>
Valla ben Zagreb diye yazdırdım. Tabii Zagreb herhalde şehir merkezine götürüyordur. Evet. Hatırladın mı abi?
Unutmak mümkün mü?
Yok yok, futbolcuyu tanıdım mı?
Hayır.
Modric.
Bizde kimler oynadı futbolda? Hırvat futbolculardan. Hatırladın başka? Bizim Türkiye'de futbol oynayan Hırvatlar.
Türkiye'de oynayan Hırvatlar. Valla bizim Beşiktaş'ta Gordon Schiedenfeld diye bir adam vardı.
E, vardı işte. Ben de Beşiktaş'ta zaten aklıma hep.
Evet.
Beşiktaş bayağı Hırvat topçu oynattı.
Runje vardı kaleci.
Hmm.
Ondan sonra düşünüyorum başka kim? Başka da çok aklıma gelmiyor açıkçası. Evet. Şehir abi ilk baktığında nasıl izlenimin?
Ya şey gibi.
Binalar falan.
Girişte modern yapılar vardı. Ama şu an biraz daha biz...
Biz herhalde biraz daha banliyö kısmındayız şu an.
Evet.
No, Dubrovnik de bu taraftan gidiliyormuş.
Burası kilise. Kim o korna öttüren? Abi ben de artık şey oldu. Korna öttürmelerine karşı acayip bir şeyim. Yani özellikle Türkiye'de trafikte çok yapıyorlar ya. Ama şu yeni bir kural geldi. Onun sen farkında mısın? Ee, yani duydum bilmiyorum. Artık araç e, şeylerinde e, kavga için arabadan inenlerin ehliyeti şey olacak.
Ha, duydum ben de onu, evet.
Yalnız bu Slovakya aracı bayağı yüksekmiş.
Hmm.
Biz yalnız sağa dönme tarafına mı girdik? Tam anlayamadım ama.
Sola dönme tarafına girdim.
Abi sağdayız, nasıl sola dönme tarafına gireceğiz?
Ama girmen gerekiyor, öyle gösteriyor.
O yol sanki öyle devam ediyor gibi anladım. Bir bakalım, devam edince anlayacağız.
Öyle yavaş yavaş sen bence ortadan yanlara kay. Bu lambalar değil ama. Yo, bu lambalar altmış metre diyor.
Abi sen iyi göremedin herhalde bak.
Yo, dönüyor işte.
Bakalım oradan sonra döneceğiz herhalde. Şuradan bir evet orta şeride geçelim dediğin gibi. Mavi tramvaylar abi, var abi.
Hmm.
İzmir'de ne renkli tramvaylar?
Ya İzmir'de tabii şu an rengarenk.
Hı.
Yani her biri çünkü reklam aldığı için. Ama bu tip tramvayları e, ben hatırlıyorum seksen doksanlı yıllarda onlar siyahtı bizde mesela. Alsancak'tan Fahrettin Altay'a giderdi.
Hı.
Troley, troleybüs derlerdi.
Şu mavi arabayı hatırlar mısın abi?
Tiş.
Lada mıydı o?
Da da değil sanırım.
Sağ tarafta yazıyor ama benim tam gözüm seçmiyor.
Yok çünkü silik. <laughs>
Evet. Hı.
Buradan sola atacağız galiba kendimizi. Kırmızıya kaldık. Evet.
Çekim devam ediyor değil mi?
Ne diyor abi? Birazdan sonlandırırız. Zaten dokuz yüz metre gösteriyor.
Hı hı.
Herhalde şuradan dönünce biraz gidince varacağız. Ama tabii bu tam nereye çıkartıyor onu anlayamadım.
O zaman yayına biraz ara.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, kapatıyoruz şimdilik.
Kayboluşumuzu kimse <laughs> görmesin.
Evet. Daha kaybolmadık ama kaybolabiliriz. <laughs> Devamı reklamlardan sonra. Görüşmek üzere.